Merhaba arkadaşlar. İslam'da temel ibadetler, İslam'ın beş şartı. Bu şartları inceleyeceğiz. Birinci şartımız kelime-i şehadet. İkinci şartımız namaz kılmak. Üçüncü şartımız oruç tutmak. Dördüncü şartımız zekat vermek. Beşinci şartımız hacca gitmek. Şimdi İslam'ı seçen ve Müslüman olan birinin, yani bir kişinin iman ettikten sonra yerine getirilmesi gereken ibadetlere bakacağız. Birincisi kelime-i şehadet dedik. Kelime-i şehadet nedir? Onu anlatalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ne diyoruz? Ben şehadet ederim ki, yani görmüş gibi bilirim ve bildiririm ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Muhammed Aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür diyoruz. Görmediğimiz, bilmediğimiz bir şeye nasıl şahitlik ediyoruz peki? Materyalist felsefe diyor ki elma yere düştü, bunu yer çekimi düşürdü diyor. Ben de diyorum ki bana yerin nasıl çektiğini gösteremezsin. Bu işi yapan biri var tabii ki ama yerin çektiğini kim görmüş? Belki gök itiyor. Yok, yer çekti, su büyüttü, bulut yağdırdı. Bilim dünyasına bakarsanız bir yağmur tanesini yer çekti demekle melek indirdi demek arasında bir fark yok. İkisi de görünmüyor yani. Materyalizm burada çöküyor. Biz diyoruz ki kanun iş yapmaz. Yani şuraya sigara içilmez tabelası asalım. altmış iki lira para cezası yazsın üstünde. Ben de burada sigara içeyim. Tabela bana ceza kesebilir mi? O kanunu koyan, uygulayan polis, zabıta, hakim gibi birileri olması lazım değil mi? Denetim lazım. Yer çekimi var demekle olmaz. Bu işin uygulayıcısı lazım. Şimdi bir ev yansa, bir elinde tiner, bir elinde benzin, o yangını söndürmeye gider misiniz? Hayır, ne kullanırsınız? Su. E peki su neden oluyor? Yakıcı oksijen, yanıcı hidrojenden oluşuyor su. Bunlar birleşip mucize şeklinde su oluyor. E bu ne demek? İki kaynananın birleşip melek olması gibi bir şey yani. İşte bunu görüyorum. Bu iki maddenin birleşiminde bir düzen var, bir mucize var, bir ilim var. Şahidim. İşte ben buna şahitlik ederim diyorum. Örneğin saat fabrikalarını icat etmeyen saati icat edemez. İçindeki mekanizma için mühendisler lazım. Demiri çıkaracak madenciler lazım. Kordonu için deriyi işleyenler lazım. Makineler lazım. Ya da bir elmanın yaratılması için atom lazım, elementler lazım, su lazım, güneş lazım, toprak lazım, mineraller lazım, elma asidi lazım, bir karbon iyonu, bir karbonat iyonu lazım, kolay sindireyim diye.
Dünyanın kendi etrafında bin altı yüz yetmiş kilometre, yüz sekiz bin kilometre güneş ekseninde dört yüz bin tane yıldızın galakside dönmesi lazım ki elma olsun. Bir elmanın icadı için bütün kainatın yaratılması lazım. İhtiyaç sonsuz. İnsanın da ihtiyacı sonsuz. Yemek, içmek, barınmak, sevmek, güvenmek. Peki bizim kainattaki bütün ihtiyaçlarımız karşılanıyor mu? Mesela şimdi diyelim ki siz aşçısınız. Ben size diyorum ki yarın okulda öğrencilere yemek vereceğim. Sen de öğrencilerin istediklerini özenle teker teker yapacaksın. Ardından kızım evleniyor. Bin kişi gelecek. Düğün var. Onlara da aynı şekilde yemek yapacaksın. Ardından diyorum ki fakirlere sadaka niyetine on bin kişilik yemek yapacağız ve istediklerine göre yapacaksın. Yani onlar ne isterse ona göre pişireceksin. Revani mi, imam bayıldı mı, kavurma mı, pilav mı, makarna mı, elma mı, armut mu, işte ne istiyorlarsa onu yapacaksın. Bir hafta süren var desem ne yaparsın? Kaçarsın değil mi? Koşa koşa kaçarsın. İşte kainatta ceylanından aslanına, faresinden kitap kurduna, filden karıncaya kadar hepsi rızkını buluyor mu? Bu devam ediyor mu? Kainatta sayısız sınırsız ihtiyacı olan mahlukatın hepsi rızkını buluyor ve bulmaya da devam ediyor ise sonsuz bir rızıklandırma var demektir. Bakın vücudumuzda her gün elli milyon hücre ölüyor. Saniyede tekrar elli milyon hücre yenileniyor. Bunu kim yapıyor? Bütün kainatın ihtiyacı sonsuz iken bu sonsuz ihtiyacı karşılayanın hiçbir şeye ihtiyaç olmaması zorunludur. İşte bunlara şahitlik edilir. Allah vardır, birdir, eşi ve benzeri yoktur. Hoşça kalın, esen kalın.